İyi akşamlar çok değerli meslektaşlarımız. Bu akşamki kardiyoloji sohbetlerine hoş geldiniz. Türkiye Kalp ve Sağlık Vakfı adına hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bu akşam <clears throat> çok önemli bir konuda söyleşide bulunacağız. Hipertansiyon. Biliyorsunuz hipertansiyon düzeltilebilir, en sık karşılaşılan düzeltilebilir morbidite ve mortalite nedeni ee, ve e, inmeden kalp krizine, böbrek yetmezliğine, işte körlüğe uzanan bir e, çok korkunç spektrumda pek çok e, olumsuzluğa neden olan bir e, durum. E, ama tabii kontrol edildiği zaman da bütün bu olumsuzlukları önlemek mümkün. E, bu akşam bizimle birlikte e,